It's changed the lives of millions of people here in Hong Kong and throughout the Greater Pearl River region.
Hong Kong'da ve İnci Nehri Deltası'nda milyonlarca kişinin hayatını değiştirdi.
A formidable transport system with its new train stations, its high-speed rail, and the new Hong Kong-Macau Bridge.
Yeni tren istasyonu ve hızlı tren sistemi ile Hong Kong-Makao Köprüsü harika bir ulaşım sistemi.
In this edition of Spotlight, we check out the impact of all this new infrastructure and the prospects for the future.
Spotlight'ın bu bölümünde yeni inşa edilen bu köprünün etkilerini ve gelecek için beklentilerini mercek altına alıyoruz.
Dünyanın en uzun deniz aşırı yapısı olan köprünün inşasında altmış Tur Eyfel yapmaya yetecek metal kullanıldı. Üzerindeki yapay ada ve gemilerin üzerinden geçmesine fırsat tanıyan yedi kilometrelik tünelle birlikte köprü elli beş kilometre uzunluğunda ve istenirse üzerine yüz futbol sahası kurulabilir.
In fact, we have a major tunnel building. Uh-huh. From our port to the northern side of Hong Kong.
Otoyol Departmanı'ndan Raymond Kong köprünün proje yöneticisi.
All right. Another major Okay. Before this bridge is built, um, people traveling between the three cities have to go around a circuitous route, which is more than two hundred kilometers long and take about four hours through a very heavily trafficked road.
Köprü kurulmadan önce üç kent arasında seyahat eden insanlar deltanın etrafını dolaşmak durumundaydı ki bu iki yüz kilometreden uzun bir mesafe. Bu da trafiğin çok yoğun olduğu yollarda dört saat boyunca seyahat etmek anlamına geliyordu.
With this new bridge, the distance between the three cities were greatly reduced to about sixty-five kilometers.
Bu köprü sayesinde üç kent arasındaki mesafe altmış beş kilometreye düştü.
Hızla büyüyen bölgede kurulan köprü yetmiş milyon kişinin hayatını kolaylaştırıyor. Köprü finans merkezi Hong Kong'u gelenek ve eğlence merkezi Makao'ya bağlıyor.
This will promote the interactions, uh, between the three cities in terms of finance, commerce, uh, logistics, uh, cultural, and recre- recreational.
Köprünün üç kent arasındaki etkileşimi artırarak bölgedeki ticari ve kültürel alışverişi de yükseltmesi bekleniyor.
Köprü yüz yirmi yıl boyunca hizmet vermek üzere inşa edildi. Peki ama ağır hava şartları?
The last storm was only passed through us in September, and just a month later, we can open the bridge.
Eylül ayında şiddetli bir kasırga vurdu köprüyü. Bir ay sonra köprüyü açabildik.
So, um, we, we say the whole bridge itself and our ports have been put to a severe test, and we passed through it in flying colors.
Hem köprü hem de bu projede çalışan herkes için önemli bir testi ve bu testten başarıyla çıktık.
Köprünün Hong Kong ayağındaki dalga şekilli binalar göçmenlik bürosu olarak hizmet veriyor. Her gün yaklaşık altmış bin yolcu burada işlem yapıyor.
As you can see from this building, we are trying to make it as pleasing, as comfortable, and user-friendly as possible.
Gümrük işlemlerinin en rahat, keyifli ve kullanıcı dostu bir sistemde yapılması için her şeyi yapıyoruz.
Yeni hızlı tren yolunun Hong Kong'daki Batı Kowloon istasyonu Eylül ayında hizmete girdi. İstasyonun tasarımını Colorado'lu mimar Andrew Bromack üstlendi.
So some people call this a dragon.
Bazıları bu istasyona ejderha diyor.
Why is that?
Neden?
I've overheard some locals say that
Yerel halkın böyle dediğini duymuştum.
Okay.
these older couples were looking at climbing up it and they wondered if the two dragons met at the top.
Bazen sevgililer yukarı doğru bakıp tepede iki ejderhanın buluşup buluşmadığını soruyorlar kendilerine.
The whole station was kind of about reconciling all these connections and bringing them forward into the terminus.
Bu istasyon uzlaşmayı simgeliyor. Tüm bağlantılar bu terminal istasyona getiriyor yolcuları.
So if you want to think about a terminus station, all the railroad lines coming in and converging together, that's what the aesthetic was kind of about, all the converging railroads coming in and facing out towards this beautiful skyline that we have.
Düşündüğünüz zaman bir terminal istasyonunu tüm yollar ve rayların birbirine karıştığı, bağlandığı bir yerdir.
Sonuç olarak yılda otuz milyon turistin ziyaret ettiği Hong Kong şimdiden dünyanın en çok turist çeken ülkesi. Paris'i çoktan ikiye katladı. Uluslararası Turizm Merkezi yeni ulaşım ağının sunduğu imkanlardan oldukça memnun.
And right now, with the help of the bridge, you can access to the Pearl River Delta within uh, three hours uh, for most of the major cities in Pearl River Delta.
Şu anda köprü sayesinde İnci Nehri Deltası'ndaki şehirlere üç saatten kısa sürede ulaşabilirsiniz. Bunun çok önemli bir yenilik olduğu kanısındayım.
I think that will be a great breakthrough.
What kinds of tourists are you targeting?
Hangi turistleri hedefliyorsunuz?
Because a lot of tourists come from China, but they also come, of course, from abroad.
Çünkü pek çok turist Çin'den geliyor ama elbette yurt dışından gelen turistler de var.
International visitors, when they come over to Hong Kong to have a meetings or for conventions, they might be more than happy to extend their trip to uh, a side trip to uh, this major attraction uh, uh, outside Hong Kong for, for a long weekend.
Uluslararası ziyaretçiler Hong Kong'a bir toplantı veya konferans için geliyor. Seyahatlerini biraz uzatıp Hong Kong'un dışındaki etkinliklere de katılmaktan ve ülkelerine dönmeden önce hafta sonu burada geçirmekten memnun olacaklarını düşünüyorum.
Lantau Adası'nın tepesine çıkmak için camdan yapılmış teleferiğe biniyoruz. Hong Kong-Makao Köprüsü'nün buradan manzarası nefes kesici. Teleferikte Avusturyalı turistler Phil ve Mora Davis'le tanışıyoruz.
İnsan ucuz olsun diye teleferiğe zemin yapmamışlar diye düşünüyor.
Buraya geldik çünkü bizim için burası Avrupa'ya gitmeden önce bir durak. Kültürü yakından tanımak istedik. Daha önce hiç Hong Kong'a gelmemiştik. Bizim kültürümüzden çok farklı.
Kültürü işle buluşturmak, hem sıkı çalışıp hem de güzel vakit geçirmek. İşte Hong Kong ve çevre bölgelerin turistlere sunmayı hedefledikleri hayal bu.
That's all for now on Spotlight.
Spotlight programının sonuna geldik.
From all of us here on the Euronews team, we say Choi Gin, see you later, and thanks for watching.
Euronews ekibi olarak size Choi Gin diyoruz. Görüşmek üzere.